Pardon, Tolga Bey sizi bahçede bekliyor. Sizi oraya alalım.
Geçelim bakalım.
Kuzen. Tahminimden erken geldin. Tabii durumu çözdün. Akıllı adamsın.
Baş başa görüşelim bence. Odamda.
Ay yok ya, böyle açık hava daha iyi ya. Ferah ferah. Nefes almış oluruz biraz. Hem senin elinin ayarı yok. Öyle değil mi? Ne içersin? Böyle renkli bir şeyler ısmarlayayım sana. Alkolsüz. Ne?
Ne istiyorsun?
Hakkım olanı.
Senin hakkın şu an çeneni dağıtma.
Ya. Sen, sen benim yakışıklılığımı çocukluğumda da kıskanıyordun. Hatırlıyorsun değil mi? Hatırladın mı? <laughs> Hala devam ediyor. He?
Tolga hadi abi söyle, uzatma, ne istiyorsun?
La Gabia.
Oğlum sen harbiden kafayı yemişsin. Niye vereyim ben sana mekanımı? Kolay mı kurdum ben orayı? Kolay mı getirdim bugünlere?
Emeğinin ne kadar büyük olduğunun farkındayım. Zaten bu yüzden benim için bu kadar değerli ya.
Ah be oğlum ya. Nasıl bir ruh varmış sende? Ne nefretin bitti, ne kinin bitti. Ne yaptık biz sana? Sana sahip çıkmaktan başka, ailen olmaya çalışmaktan başka ne yaptık? Bana böyle davrandıkça eline ne geçiyor? Bak ne güzel mekan yapmışsın. Belli ki çok paran var. Baksana işine, gücüne, hayatına. Uğraşma oğlum benimle. Sevdiklerimle.
Bitti mi? Sana yarın sabaha kadar müddet. Akşam haberlerinde sevgilini manşetlerde görmek istemiyorsan bana istediğimi verirsin. Karar senin.
Seninle konuşan da kabahat zaten.
<laughs>
Tolga.
Kuzi.
Sen bir zavallısın.
Yarın sabah güzel haberlerini bekliyorum Kuzi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.